Emek Mahallesi Ertaş Caddesi üzerinde bir bölgede binaların altından sürekli su çıkıyor. Binaların temellerine de zarar veren suyla esnaf yıllardır mücadeleyi sürdürüyor. İddialarına göre binlerce lira vererek sistem kurduran, kuyu yapan esnaf, dükkanlarında mallarının ıslanıp zarar görmemesi için sabah akşam çalışıyor. Defalarca yetkililerin kapısını çalan esnaf ve apartmanlarda oturan vatandaşlar bir çalışmanın yapılmadığını iddia etti.
sekiz yıldır biz bunu çekiyoruz. Mesela bazı aylar kesiliyor. Bu bir buçuk yıldır durmadan devam ediyor. Ama artık su dalgıçları bir tane yetmediği için biz ikinciyi de atmak zorunda kaldık. Çalışmadığı günler burayı bir yarım metreden fazla su, su basıyor. Bütün malımız çöp oluyor. Kaç kere ürünlerimizi çöpe attık.
Yetkililer ne diyor?
Yetkililer mesela şeyden, belediyeden geliyorlar, e, su numunesi alıyorlar. Bize diyorlar ki ne? İşte e, yeraltı suyudur. Biz işte buraya bir şey yapamayız. Yeraltı suyudur. Geçit, hep geçittirdiler bizi. sekiz yıldır böyle devam ediyor. Artık biz bıktık. Burayı bir el atmalarını istiyoruz.
Yeraltı suyu dediler ama şebeke suyu diye biliyoruz. Ee, burada altı yedi aydır uğraşıyoruz. Ee, yaklaşık bak şu seviyeye kadar su doldu. Ee, yeraltı suyu olsa bir seviyede kalıyor. Ben buraya e, su yalıtım yaptırdım. Yani otuz beş kırk bin liraya yakın masraf ettim. Bir bakarsanız eğer bak şurası. Bunun çözülmesini önleyemediler. Yani çözüm olarak buraya e, artık nasıl bir yapıyorlar, şırıngayla hep bir şeyler yaptılar. İçine özel madde attılar. Yarım metreye yakın doldurdum ben burayı geri. Yani altı ayda, altı ay yedi aydır uğraşıyorum, iskan alamadım bu yüzden.
Çoğaldığı zaman, burada aşırı yağmur yağdığı zaman buradan duvardan, kanalizasyon sisteminden geliyor. Ben bu sistemin kanalizasyon sisteminden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şey yapamadılar. Yapmadıkları gibi ben yaklaşık yüz elli iki yüz bin liralık bir masraf yaptım. Ben burada bir kiracıyım. Esnaf zaten zor durumda. Ben alt depomu mesela dükkan olarak kullanamıyorum.
Uzun yıllardır var kardeşim. Emek Mahallesi'nin genel sorunu Ertaş Caddesi, ana cadde burası. Ana cadde üzerindeki e, iş yerlerinin birçoğunda e, alttan su geliyor. Yağmur yağdığı zaman çok fazla geliyor. Yağmur yağmadığı zaman da bazen foseptik suyu geliyor. Defaatle şikayet etmemize rağmen, belediyeye bildirmemize rağmen, seçim zamanında gelen başkan adaylarına, genel müdürlere bildirmemize rağmen bir çözüme ulaşamadık. Şikayetlerimiz devam ediyor ama gördüğünüz gibi çok da çözülmüş görünmüyor.